Casino Hook'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine kıpır kıpır bir netent oyunu ile beraberiz. Sevdiğimiz ve güvendiğimiz bir site olan Benjabet'te oynuyoruz. 20 liralık bahislerle 100 otospini başlatıyorum. Kazanç durumuna göre de devamına bakarız. Biz bugün freespin oyunlarının peşindeyiz. Kazandırma ihtimali aşırı yüksek bir freespin oyunu yapmışlar. Mavi renkli olan disko topundan 3 tane yakaladığımızda freespin oyununa giriyoruz. Bir de Golden Scatter'lar var. Sarı olan disko topu. Ekranın herhangi bir yerine geldiğinde direkt 10 katı veya 20 katı kazanç veriyor. Aynı zamanda freespin sembolü, yani mavi olan disko topunun wild olarak da işe yarıyor. Yani iki mavi bir de sarı disko topu yakalarsak yine freespin oyununa giriyoruz. Şu anda iki tane geldi. Üçüncüyü de yakalarsak çok güzel. Freespin oyununa girdik. Yakaladık. Şimdi asıl hikaye burada. Devam diyorum. Ekrana sadece bu sarı disko toplarından geliyor. Direkt üzerinde çarpanlar var. Şu anda 26 katı kazanmış durumdayız. Ekranı full doldurursak, yani 9 tane disko topu da gelirse seviye multiple olan kısım 2'ye geçecek. Bir sonraki seviyeye geçeceğiz. Şu anda son spin gelmedi. 37 katı 20 liradan çeviriyoruz. 740 lira olması lazım. 740 lira Big Win'le çok güzel bir başlangıç oldu bizim için. Direkt kasamız 2200 liranın üstüne çıktı. Bu oyun hem Netent'in hem de slot dünyasının bilinen en klasik 3x3 oyunlarından. 3 makara 3 sıra şeklinde ve 5 line'da kazanç veriyor. 3 düz, 2 çapraz. 7 sembol var toplam. Dansçı olan Danny karakteri bunların en yüksek çarpan vereni. Sonra patenler ve 7 rakamı var. En az verenler ise bar sembolleri. Bar sembolleri 3 farklı türde, ancak hangisi gelirse gelsin, yani ikili olanlarla üçlü olanlar beraber gelse bile kazanç veriyor. Bir de bunların haricinde beyaz giyimli olan Disco King karakteri var. O da line'lardan bağımsız olarak ekranda 3 tane yakaladığımızda direkt 100 katı veriyor. Oyun kazandırmak için özellik üstüne özellik koymuşlar. Hadi bir sembol daha. Direkt 10 katı aldık ama bir tane daha top yakalasaydık freespin oyununa girecektik yine. Çok da güzel olacaktı.
Oyunun asıl güzel kısmı freespin oyununda. Freespin oyununa başlarken 3 tane freespin veriyor bize oyun. Biz bu şekilde başlıyoruz ve ekrana sadece üzerinde çarpan miktarları olan Golden Scatter'lar gelebiliyor freespin oyununda. Az önce olduğu gibi. Hadi bir tane daha. Gelmedi. Bu freespin oyununda gelen altın renkli scatter sembolleri 1'den 50'ye kadar çarpan veriyor. Tamamen rastgele geliyor bu çarpanlar. Toplamda kaç katı gelmişse sağ tarafta hesaplanıyor bir yandan. Her yeni golden scatter geldiğinde de freespin sayımız tekrar 3'e çıkıyor. Eğer 9 sayıyı doldurursak buradan kazandığımız miktar kazanç hanemize ekleniyor. Sonrasında tüm semboller kayboluyor ve ikinci seviyeye geçiyoruz. Az önce tek sembolümüz kalmıştı. O tek sembol de gelseydi biz bir üst seviyeye geçecektik. Burada tüm semboller ekrandan kayboluyor ve yeni bir freespin oyunu daha başlıyor. Ancak seviye 2'de olduğumuz için bu seferki tüm kazançlar 2 ile çarpılıyor. Bu şekilde yine 9 sembol yakalarsak bir üst seviyeye çıkıyoruz. Toplam 5 seviye var ve 5. seviyede 10 katı kazanç veriyor. Gerçekten aşırı yüksek. 70 spini geride bıraktık. Hala 1950 lira kasamız var. Başlangıç kasamızın hala çok üstündeyiz. Hadi bir tane daha. Çok güzel olur. Tam zamanı. Tam zamanıydı ama kasamız başlangıç kasamızın altına düşmeden yakalasaydık çok güzel olacaktı. Bu mavi olan dansçı Danny sembolünün yanında bir tane de beyaz var. Az önce ekrandan geçti. Bu beyazdan da yakalarsak direkt 100 katı kazanç alıyoruz. Direkt big win oluyor. Tabi o gelme ihtimali daha düşük. Bir de onun kazandırma şansı ekranın neresinde gelirse gelsin 3 tane kazandırıyor. Line'lara bakmıyor. Güzel. 7'lerden 160 lira kazanç vurduk.
Bir 50 daha yapalım bunun arkasından. Kasamız hala başlangıç seviyesinde. Pek bir şey harcayamadık. Bir de freespin oyunu beklediğim gibi gitmedi. Disco King ve Disco toplarının peşindeyiz. Disco King direkt 100 katı veriyor. Yine iki tane freespin sembolü. Ama patenlerden 120 lira aldık. Güzel. Aha 3 tane Disco King sembolü yakaladık. Şahane oldu. Direkt 100 katı vermesi lazım. 20 liradan 2000 lira gibi bir kazancımız olacak burada. Megawin. Kasamız 3000 liranın üstüne çıkacak. Çok güzel oldu. Oyunun başından beri beklediklerimizden bir tanesi buydu. 2000 süper megawin yapmışız. 2080 lira. 7'ler de varmış. 7'lerden de 80 lira almış olduk. 2080 lira tek elde. Yani 104 katı tek elde almış olduk. Kasamız 3000 lira. Çok güzel oldu. Hadi bir tane de freespin bunun yanına. Çok güzel. Freespin de geldi. İnşallah ikinci seviyeye geçersek bu kasa 5000'in üstüne çıkar. Şu anda 13 çarpımız var. 23 oldu. Hadi bir 50 katı. 15 güzel. 1-2 gönderme de. Daha cümlem bitmedi. 3 freespin var. Hadi bir tane daha. Bir tane daha gelirse ikinci seviyeye çıkacağız. Çok yüksek para kazanırız. Şu anda 55 katı. Son spin. Yapma, ver hadi. Vermedi. Yine big win. 55 katından 1100 lira yapar. Yine güzel bir kazanç oldu. Kasamız 4000 liranın üstüne çıktı. Daha geride sanıyorum bir 20 kadar daha spinimiz vardı. 13 tane daha spinimiz varmış. 1100 lira mega win. Çok güzel oldu. 4160 lira kasamız var.
Bu kalan 12 spini tamamlayalım. Oyunu o şekilde bitirelim. 4112. Yani şöyle bir 200 liralık bir kazanç daha verirse kasamız 4000 liranın altına inmemiş olur. Vermezse de canı sağ olsun. Şu anda kasamızın iki katının bile üstündeyiz. Son spin. Arkadaşlar spinlerimiz bitti. Çok güzel bir oyun oldu. Çok güzel bir kazanç sağladık. 1700 lirayla başladığımız oyundan 3912 lirayla ayrılıyoruz. Oyun son 50 spinde döndü resmen. Geçen gün de söylediğim gibi hedefimiz 10K. 10K yapana kadar her gün devam. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki oyunda da görüşmek üzere.